Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle ülkemizde yaşanan vahim deprem hadisesi ile ilgili hepimize çok geçmiş olsun. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, kalan yaralılara acil şifalar diliyorum. Son iki gündür borsa ile ilgili en çok gelen soru: borsa neden açık, SPK neden borsayı kapatmadı? Arkadaşlar, deprem bölgesinde şu anda mağdur olmuş vatandaşlarımızın nakit ihtiyacı olmuş olabilir. O insanlarımız nakit ihtiyaçlarını ellerindeki evleri, arabaları ve fiziki altınları, hatta dövizlerini satarak karşılamalarının bu olayda çok çok zor olduğunu düşünüyorum. SPK da böyle düşünüyor olacak ki en likit piyasalardan birisi olan borsayı kapatmadı. Çünkü oradaki insanların borsada yatırımı olmuş olabilir. Borsa, emin olun ki varlıklarınızı en hızlı şekilde nakde çevirebileceğiniz, hatta en hızlı ve en kolay şekilde nakde çevirebileceğiniz piyasa. Bu sebeple oradaki insanların oluşabilecek nakit ihtiyaçlarını borsadan karşılayabileceklerini düşündükleri için SPK borsayı kapatmadı.